Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanal için ilk ve tek, yani Türkiye'de de tek olan araçlardan bir tanesini çekeceğiz. Tekirdağ'da Skoda Yüncüler'e geldik. Buradan Yüncüler'den Emre Bey'e de çok teşekkür ederiz. Aracı bize tahsis etti. Araç gerçekten TR'de tek. Şöyle tek arkadaşlar. Bu araç normalde Prestige paket. Ama üzerine ekstra ekletirerek Sportline pakete dönüştü. Normalde Prestige pakette 2 adet USB bağlantısı, 8 inç dokunmatik ekran, daha sonra ön far yıkama sistemi, Mirrorlink, geri görüş kamerası, arka sis lambası, anahtarsız giriş sistemi yani Keyless Go. Daha sonra arkadaşlar ön kol dayama gibi üniteler bulunuyor. Ama bu araçta ekstra olarak şimdi size bahsedeceğim şeyler var. Araçta ekstra olarak renk yarış mavisi, panoramik sunroof, şerit değiştirme asistanı, 12 adet hoparlör bulunuyor araçta. Karartılmış arka camlar, arka koltuk uyku paketi. Uyku paketi nasıl? Şimdi arkada size göstereceğim. 2 adet başınız için yukarıdan kollar çıkıyor. Yani daha iyi, daha konforlu seyahat etmeniz için. Araçta 18 inç Vega Aero jantlar geliyor. Şöyle aracın anahtarını size göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Şöyle aracı ufaktan incelemeye başlayalım. Normalde Prestige paketlerde biliyorsunuz buralar pano bilek değil, krom çerçevelerle beraber geliyor. Şurada göstereceğim size. Yani şu arada arkadaşlar burada hava geçişleri sağlanıyor. Yani rüzgar buradan geçiyor yüksek süratlerde. Araçta LED matrix farlarımız da bulunuyor. Yani gerçekten aracı rengiyle beraber çok şık bir görünüme kavuşmuş. Yani şu an TR'de dediğim gibi tek. Şöyle 19 inç jantlarımızı da gösterelim. Lastikle beraber gerçekten muhteşem duruyor. Yani dediğim gibi araba daha sonradan Sportline oldu. Yani normalde Prestige paket. Ama aracın motoru falan aynı arkadaşlar. 150 beygir, 250 Nm torka sahip, 1.5 TSI motora sahip. Şöyle görüntüsünü tekrar size gösterip aracın içine gelin beraber geçelim. Şöyle. Aracın içine geçmeden önce şurada gördüğünüz gibi bütün Skoda'larda olan burada şemsiyemiz bulunuyor. Koltuğumuz hafızalı arkadaşlar. Buradan ileri geri bel desteği ayarları yapabiliyoruz. Şöyle aracın içine geçelim. Burada sistemimiz Compton. Şöyle gösterelim. Arkada subwoofer'la bas sistemimiz de bulunuyor arka bagajda. Onu da göstereceğim birazdan size. Şurada far ayarlarımız. Şu an Aracın içindeyiz. Şöyle direksiyonu göstereyim. Yani Skoda'yı sevilen hale getiren bir araç diyebilirim. Yani araç gerçekten çok şık gösteriyor. Özellikle Passat'la yarışan Skoda ya bu klasmanda başarılı olmuş diyebilirim. Şöyle burada da ayrıyetten bir şöyle göstereyim size. Orada da müzik sistemi bulunuyor. Hayalet ekranımız gayet şık ve güzel durmuş. Şöyle burada aracımız start stoplu. Şuradan isterseniz bir aracı çalıştıralım. Şurada ekranımız geldi. Araç sahibinin ismi de yazıyor orada. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an anahtar burada olduğu için biraz sonra çalışacak tekrardan. Şöyle göstereyim size. Şöyle frene bastığım gibi araç çalıştı. Yani sesini siz de duyuyorsunuz aracın. Şöyle. Ya çok gürültülü, homurtulu bir sesi yok zaten. 1.5 TSI yeni geldi ülkemize. Burada ekrandan biraz size bahsedeyim. MirrorLink özelliği var. Şu an yani müzik gerçekten ses sistemi muhteşem diyebilirim. Hani ama teliflerden dolayı açamıyoruz. Bu araç Sportline olduğu için arkadaşlar şu altta da krom geliyor. Yani bu aşağıdaki pedallar krom olarak geliyor. Burada koltuk ısıtmamız var. Dijital klimamız da bulunuyor. Buradan ayarları yapabiliyoruz. Şurada bölmemiz var. Normalde arkadaşlar buraya da kablosuz, yani telefonunuzu şarj etme ünitesi alabiliyorsunuz ayrıyetten ama 3,5 milyar gibi bir fiyat ödüyorsunuz. Zaten bu aracın ekstralarla beraber fiyatı 330 bin TL falan geliyor. Onu da eklemesek de olabilir. Buradan aracın modlarını değiştirebiliyoruz. Bakın normal, Eco, Spor, özel mod. Şöyle göstereyim. Yanda start stopumuz var. Kapatma tuşu. Burada park sensörümüz, burada bagaj için tuşumuz var. Şöyle aşağıdan devam ettiğimde elektronik el freni var. Burada iki adet bardaklığımız bulunuyor. Gerçekten koltuklar Alcantara arkadaşlar. Yani yarı deri, yarı kumaş kullanılmış. Güzel bir koltuk yapısı var. Şöyle bastığımızda da burada görüyorsunuz geniş bir kullanım alanı sunmuş size. Orada da SD kart yerimiz var. Araç malzeme kalitesi olarak iyi arkadaşlar. Şöyle tekrardan kapatalım. Kapattığımızda da böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Yani araç her yönden çekici kılmaya çalışmışlar ve başarmışlar diyebilirim. Arkadan şöyle bir güzellik var. Buradan yani arkadaki yolcu buradaki koltuğu ileri geri yapabiliyor arkadaşlar. Yani böyle bir imkan da sunmuş size. Arkada da yine göstereceğim size. Arkada da Koltuk ısıtmalarımız, yani her şey bulunuyor. Arkası da gayet dolu ve güzel. Şöyle aracın dışına çıkalım. Aracın gerçekten görüntüsü güzel arkadaşlar. Yani bu aracı Türkiye'de şu an dediğim gibi tek. Ya bu araç özel olarak sadece bayi sahiplerine geliyor ya da siz özel olarak sipariş vermeniz gerekiyor. Yani öteki türlü bu aracı çok nadir görürsünüz. Şunu da belirtmek isteyeceğim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Yani siyah detaylar var. Bunlar hep arkadaşlar Sportline'a özel geliyor. Daha sonra burada tekrardan siyah, şöyle göstereyim. Piano black detaylar. Şöyle aracın arkasına geçtiğimizde bakın. Şurada dediğim gibi dediğim kollar bunlar da. Bu çocuk paketiyle beraber geliyor. Şöyle arkasına geçelim. Yani görüntü böyle arkadaşlar. Aracın arkadan görüntüsü böyle. Yani sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Araç başarılı olmuş mu olmamış mı? Yani siz bu araca 330.000 TL fiyat verir misiniz? Tekrardan buraya geldiğimizde burada ayarlarımız var. Şöyle göstereyim size. Şurada gösterebilirsem normal prizi var. Bir de iki tane de USB bağlantısı var. Şöyle göstereyim size. Gerçekten bunlar da yani arkadaki yolcuların konforu için ya da yaşam alanı için güzel olmuş. Burada dediğim gibi koltuk ısıtmalarımız bulunuyor. Bu araçta arkadaşlar Sportline'dan tek eksik. Şöyle göstereyim. Koltuk. Normalde koltuk Sportline gelseydi yani buralarda koltuklarda ısıtma falan olmuyor. O yüzden genelde tercih edilmediği söyleniyor. Arkada da yine kol dayamamız bulunuyor. Burada iki adet bardaklığımız. Daha sonra arkaya ulaşabilmemiz için burada bir gözümüz var. Yani bunu açtığınızda buradan arkaya ulaşabiliyorsunuz. Şöyle kapanabiliyor. Yani açılıp kapanabilen bir şey. Tabii şöyle bir güzelliği de var bu aracın. Yani bu araç aldığınızda konforlu bir yolculuk seyahat edebilirsiniz. Yani şu an zaten denize yakın bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Deniz de görünüyor. Yani güzel bir yerdeyiz. Şöyle kapıyı kapattığınızda neredeyse arkadaşlar aracın içine hiç ses gelmiyor diyebilirim. Dediğim gibi araç gayet dolu. Gayet hoş bir araç. Yani oradaki ön taraftaki krom çerçevelerden tutun da pano black detaylarına kadar gayet aracı şık göstermiş. Şöyle göstereyim. Burada da kapılarda da şöyle detaylar kullanılmış. Şöyle bir ahşap tarzı bir malzeme kullanılmış. Onlar da gayet güzel.
Yani en güzel yeri olan arkası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu da söyleyeyim, söylemeyi unuttum. Aracın ön tamponu arkadaşlar farklı. Normalde prestij pakette olan tampon. Ama bu aracın tamponu, ön tamponu Sportline tampon arkadaşlar. Ön tamponu. Arkadaki çift çıkış egzozları görüyorsunuz. Bunlar 8000 TL bir fiyatı var. Arkada yine değişikliklerden bir tanesi Superb B yazısı olması arkadaşlar. Onu kaldırmışlar. Yerine Sportline yazısı gelmiş. Yukarıda biliyorsunuz ki Skoda'nın artık yazısı yani aralarda boşluk olarak geliyor. Buradaki bir detay da arkadaşlar yukarıdaki siyah Piano Black detaylar. Şöyle göstereyim. Burada devam ediyor. Yine farın yanında Piano Black detaylar devam etmiş. Şöyle aracın bagajını açtığımızda bizi burada 610 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Demin dediğim şeyler Smoker arkadaşlar burada bulunuyor. Şurada. Bas da arkadaşlar hemen yanında. Yani şurayı açtığınızda zaten görünüyor. Bas ama gizli olarak sunmuşlar. Şöyle tekrar kapatabiliyorsunuz. Şöyle kapatalım. Yani dediğim gibi araç güzel ve hoş olmuş. Yani saklama alanı bakımından da gerçekten ciddi saklama alanları olan bir araç. Yani gayet geniş ve hoş. Ya bakın burada bile yani 12 volt çıkışlar verilmiş. Burada saklama alanlarımız var. Bagaj yine yukarıdan kapatılabiliyor arkadaşlar şöyle. Yani araç gerçekten şık ve güzel olmuş diyebilirim. Yani bugün bu aracı tabi test edip güzel bir sürüş yapmak da ileride, çünkü şu anki ekipmanlarımız bir eksiklerimiz var. Onları tamamladıktan sonra böyle TR'de az olan araçları yerinde inceleyip test etmeye çalışacağız. Şöyle aracı tekrar size gösterip videoyu sonlandıracağım. Yani bu araç arkadaşlar şu an Tekirdağ Skoda Yüncüler Bayisi'nde satışta değil. Onu belirtmiş olayım. Yüncüler Bayisi'nin kendi aracı. Yani bu araç özel olarak bayiye geliyor. Ya bu aracı siz isterseniz yani bir sene sonra falan satar diye düşünüyorum. Ama araç gerçekten güzel ve hoş olmuş. Yani böyle bir araç kullanmak gerçekten hoş ve güzel. Şöyle tekrardan yandan görüntüsünü vereyim aracın. Gerçekten hoş ve güzel. Şöyle yani bu aracı aldığınızda tüm dikkatler sizin üzerinde olacağını söyleyebilirim. Şöyle tekrar yani bu araç biraz Audi'yi andırıyor diyebilirsiniz. Ya bu fiyata bu aracı alır mısınız? Aracı beğendiniz mi? Bu yorumlara yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.